Serdar nerede? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Geç karşıma. Neredesin lan sen? Hı? Saat kaç?
Saatim yok komutanım.
Niye yok? Hı?
Maaşım yatsın. Alacağım komutanım, söz.
Hemen al.
Tamam komutanım.
Geç içeri. Bir daha da geç kalma.
Babalar fazla üstüne gidiyorsun çocuğun.
Eli ayağı birbirine giriyor, titriyor ya. Bayılıyorum ya.
O iş ne oldu?
Hangi iş?
Ya işte Serdar Üsteğmen'le Yıldız Bacı'nın işi.
Sana bir şey itiraf edeyim mi? Aslında canıma minnet. Zaten ailemden. Bundan iyisini mi bulacağım ben? Ama meyleteceğim. Meyleteceğim.
Tamam o zaman iyi. Meylesin biraz. <laughs> Aha Kopuz Baba geliyor. Beyler Kopuz Albay geliyor.
Dikkat!
Rahat arkadaşlar, oturun. İlyas, şunları as evladım.
Emredersiniz komutanım.
Kaan, Galip Assubay raporunu aldı mı oğlum?
Emredin komutanım. Evet komutanım.
Ha, güzel. Astın mı İlyas?
Evet komutanım.
Şimdi, ben aslında bu üç herifi de gerçekten asmak istiyorum. Ama görünen o ki bunlar bizi biraz uğraştıracaklar. Kılıç, Galip Assubay'ın teşhisiyle Emniyet Kriminal Büro'nun çizdiği robot resimler bunlar. Bu en baştaki Kuzgun. Esas adamımız. Yanındaki psikopat da Çeto. Bu da Seyfi Kod bir adam. Kaşarlanmış bir terörist. Bosna'da sivil katliamları yapan bir sniper ve tipik bir Orta Doğu çakalı. Biz tam bunları teşhis etmişken bana bir ihbar geldi. İhbarda Irak'taki başkonsolosluklarımızdan bir tanesine yönelik bir eylem planından söz ediliyor. Ben bu ihbarın doğruluğunu araştırırken de elimize bu görüntüler geldi.
Başkonsolosluğumuzun güvenlik kayıtları. Biz bu robot resimleri emniyete ve dış temsilciliklerimize geçtikten hemen sonra geldi. Bakın şahıs araçtan iniyor ve polisimiz de bir şeyler konuşuyor. Hangisiydi bu? Seyfi. Bir dış temsilciliğimizde böyle bir şeye müsamaha gösteremeyiz. Tüm elçiliklerimiz ve konsolosluklar bildiğiniz gibi Türk toprağıdır. Hangi toprağımızı nasıl savunuyorsak bu durumda da aynı şeyi yapmak durumundayız.
Ne zaman gidiyoruz komutanım?
Hemen. Karargâhtan ayrılmayacaksınız. Bu gece Esenboğa'dan sivil küçük bir jetle alınacaksınız ve sivil dışişleri memurları olarak bölgeye intikal edeceksiniz. Siz oraya ulaşır ulaşmaz da biz burada alarm durumuna geçeceğiz. Ve bekleyeceğiz. Sanırım söyleyeceklerim şu anda bu kadar. Sorusu olan? Güzel. Şu andan itibaren cep telefonlarınız dahil harici bütün iletişiminiz yasaklanmıştır arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun.
Bayram abi. Komutan dedi iletişim yasak.
Ha, ne olmuş ki komutanım?
Ne olmuş yok, sen bir izin al, bir ev ara bence.
Niye ya? Ne oldu ki?
Vallahi senin yenge var ya doğuruyor ki bir daha.
Ha, iyi, doğursun doğursun iyidir ya Allah'a şükür değil mi? Ne? Doğuruyor mu?
Komutanım bebek mi geliyor?
Evet. Öyle yani herhalde.
Çok güzel ya.
Vallahi güzel şeyler bunlar ha komutanım.
İnşallah.
Hayırlısı vallahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.